And it gets me, it gets me every time.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Scratch'te Ateş ve Su e, oyununun e, güncellemesini size göstereceğim. Arkadaşlar bu oyun yani bayağı iki bin yirmide falan çıkan bir oyun ve yani bayağı güzeldi, yani e, tanıtımı falan da yani güzeldi. Hatta ben size tanıtımını göstereyim buradan. E, şurada evet. Arkadaşlar ben buna bayağı güncelleme getirdim. Ee, burada multi, multi, ulti, pardon. Evet şimdi oldu. Ee, M tuşuna basarak ulti atabiliyoruz. Kodları birazcık azaltmaya çalıştım ama oyunda bazı hatalar meydana geldi bu sefer. Bir dahaki güncellemede veya bu videoda halletmeye çalışacağım. Evet şimdi böyle bir tanıtım vardı. Aynen. Dünya o zamanlar yıkılmış bir yerdi diyor. Asit, buz, sis ve kara ateş dünyayı ele geçirmişlerdi diyor. Evet. Evet şimdi yeni oyuna güncellenmiş haliyle bakalım. Bayağı şeyleri değiştirdim bu arada. Evet. Evet şimdi buradan dili seçiyoruz. Siz İngilizce de seçebilirsiniz denemek amaçlı. Ben Türkçe diyeceğim şimdilik. İngilizceyi e, Google Translate'ten çevirdim. Yani hatalar olabilir ama neyse artık başla diyeceğiz. Çok eski zamanlarda iki ırk vardı. Elementler ve onları kıskananlar. Elementler şunlardı: ateş, su, toprak ve hava. Onları kıskananlar ise kara ateş, asit, buz ve sis. Zaten burada da görüyorsunuz. Evet şunun gözü birazcık. <laughs> Evet bunlar falan böyle. Onları kıskananlar kendilerine kötülük krallığını kurdu. Tüm canlılara hükmetmek istiyorlardı. Gördüğünüz gibi. <laughs> Evet. Bu sırada ise elementler onları durdurmak istediler. Ancak kötülük krallığı çok iyi korunuyordu. Gördüğünüz gibi. Yine de umutsuzluğa kapılmayarak yola çıktılar. Yolda kötülük krallığının yaptığı bir cihaz buldular. Gördüğünüz gibi şurada. Bu cihazla hepsi aynı bedene giriyordu ve istedikleri zaman değişebiliyorlardı. Bu güçleriyle kötülük krallığına son verebilirlerdi. Evet, bu hikayede o vücuda hükmeden sensin. Doğru seçimi yap, doğru yöne git ve onları yen. İyi şanslar. Ekranda cihazı nasıl kontrol edeceğin yazıyor. Kolay gelsin. Evet.
Gördüğünüz gibi burada anlat. Şimdi karakterimiz yerin içine batmış şekilde başlıyor. Bu oyunun hatası bu arada şundan kaynaklanıyor. Şimdi bakın M'ye basınca ulti çıkıyor böyle. Ben şey yaptım. Evet, bu arada gitti. Ee, arkadaşlar ultinin üstünde durabilmesi için kom- komut yazdım ama şimdi şey oluyor. Ultiye şu anda değmediği için yere batıyor. Öyle bir şey. Neyse devam edelim biz. Bu arada E'ye basınca bakın karakterimiz değişiyor şöyle. Bu arada hepsini ben çizdim. Önceki videolarıma bakabilirsiniz siz de isterseniz. Ee, şimdi arkadaşlar bakın buraya da yazdım ben. Nerede yazıyor? Evet, not. Oyun şu anda hikayeli bir platform oyununa benzeyebilir ama merak etmeyin. Bunu interaktif bir platform oyununa benzetmeyi deneyeceğim diyor. Diyorum. <laughs> Ee, şimdi nasıl olacak? Hani doğru yönlere git falan demişti ya orada. Mesela diyecek üç tane yön olacak. Birini seç diyecek, onu seçecek ya da e, yani böyle çok sade oldu gerçekten. Bakın böyle zıpırdama şeyleri falan var. Evet. Şöyle. Bakın bu normalde böyle <laughs> değildi. Ben bunu şey yaptım. Bu arada şimdi diyeceksiniz e, bunlar niye sürekli şey değiştiriyor? Arkadaşlar bizim cihaz bulduğumuz gibi onların da cihazı var. Sonuçta onların cihazını bulduk ya biz. Evet şöyle. Aynen gördüğünüz gibi geldik buraya. Sonra da evet şu an arka planda şarkı çalıyor. Dırı dı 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 falan diye. Evet gördüğünüz gibi üç karakter şey dört karakter de burada. Bizde böyle. Ama yani evet. Sadece platform oyunu olmuş bu. <laughs> Neyse gördüğünüz gibi. Şimdi e, şuna bir güncelleme getirmeyi düşünüyorum. Öncelikle şuradan şu son sahnenin şu kenarındaki şeyi biraz büyütelim. Şöyle koyalım. Evet. Onun dışında burada hatayı şöyle düzeltebiliriz. Öncelikle buraya evet, hepsi şöyle olsun. Yani ekranı kapıyor falan ya. Şimdi oyuncuya gelelim. Hı. Evet gördüğünüz gibi şu komuttan bozuyor ama ıı, bir dakika bakın şuradan bozuyor gibi geldi bana. O zaman böyle yapsam aslında olur gibi. Hmm. Bakayım.
Evet, şunu da kaldırırsak alalım. Bakayım. E, bence oldu. Bence oldu. Bir dakika, şunu da ekleyelim aynı şekilde. Bence oldu şu anda. Evet. Bu sefer de İngilizce yapalım. Evet. Bakın böyle İngilizce diyor ama bunları işte hepsini e, Google çeviriden baktım dediğim gibi. Bakın. <laughs> Evet. Yere yine battı. Bakalım. Aynen ya. Yere yine batıyor bu. Ee, aslında bir dakika, burada olması lazım. O yer çekimi kodu. Şuradan en başlara gidelim ve aynen bakayım şu mu? Bu değil sanırım. Evet, bu. Şöyle koyalım bunu buraya. Evet, gördüğünüz gibi bu arkadaşlar komut. Şimdi şunu alıp bunu koyabiliriz. Bu arada ekran birazcık basık gibi geldi ama yok yok. Tamam, bunu alıp bunu, bunu alıp da bunu koyduk. Şimdi önce şöyle bir, he pardon. Ve geldik. Ya neden? Aa, bir dakika, anladım. Benim aynen bu şeyde bir hata var ve hı hı. Aa evet, hatırladım şimdi. Burada bir hata vardı sürekli. Ee, şimdi ben onu şuradan bulacağım. Evet, bu arada iki mesaj gelmiş. Bu arada arkadaşlar yani takipçilerimin oyunlarını oynuyorum istiyorsunuz da ben de yani bayağı üşeniyorum ya çekmeye. Evet, ya evet, Ahmet'in hesabına şöyle bir gireyim. Şimdi burada bir proje olması lazım. Nerede, nerede? Bir dakika ya. Hı? Nasıl, yok mu? Ee, bir yerden hatırlıyorum. Vardı ama o zaman <laughs> no. Evet, şimdi buradan kendi hesaplarına bakacağız. Ee, bu zaten kendisi.
Heh. Belki bu buradadır. Evet, buradaymış. Evet, burada tamamen kusursuz bir şey var. Bu arada bu benim oyunum. Bu benim oyunum. Ahmet bakayım, sanırım şu yanındaki çizgileri değiştirmiş. Bakayım. Aynen. Bir de yazım hatan falan vardı herhalde. Onları değiştirmiş. Yoksa bu oyun benim oyunum. Tasarım da benim tasarımım. Şurada da Y kullanmıştım. Onu da değiştirmişti sanırım. Evet, gördüğünüz gibi. Uy. Evet, böyle bir oyun gördüğünüz gibi. Şimdi bunun içine girip e, şimdi şunları, bunu sil. Bunu da sil. Kim? O güzel, tam istediğim gibi. Bakıyoruz. Evet. A. Aslında ay. Neyse, ben bunu bir alayım. Bakalım. Evet, geldi. Şimdi buradan hemen alalım. Hı. Hemen şu konumunu değiştirelim. Eksi yüz seksen yedi ve eksi seksen sekiz dedik. Şöyle. Şunu attık. Aa, pardon. Şurada bunu başlıyora. Evet. Koyacağız. Bunu sil. Ha evet. Doğru, tamam. Şimdi bir bakalım isterseniz ve ya buraları direkt aslında bir tuşa basınca hepsini geçme şeyi de ekleyebilirim. Neyse ya, baksın. Evet, yine yerin dibine girmiş bir şekilde. Şöyle mesela koysak kendimizi. Ve <laughs> ha şeyden kaynaklı büyük ihtimal. Şöyle yapsak olur. Değil mi? Şunu koyalım şöyle.
Evet, oluyor gördüğünüz gibi. Tamam, burası halle oldu. Şimdi hem başlıyor. Şimdi buraya şuradan şu kodu alacağız. Bunu oyuncuya atalım. Bu hikayenin bitmesini gösteriyor. Ve bakalım. Evet, şu an olması lazım. Şöyle hemen kaydedelim. Kapağında sadece şurayı değiştirdim. Bir de he, bu vardı zaten. Doğru. Evet, şimdi bakabiliriz. Bu arada oyun iki yıllık yani, şaka maka. Ne geziyor? <laughs> Bir dakika. He. Şu an bunun gizli olması lazım. Hmm, şuraya bir bekleme kodu koyalım. Ayrıca ha. Ee, he tamam. O zaman demek ki buralarda bir şey var. Burada değil. Burada. He, burada. Bunu silelim. Tamam, şu an oldu. Puf. Ve Türkçeyi seçelim hemen. Evet, oyuna İngilizceyi de ekledim. Trende çıkarsa vallahi süper olur bu oyun. Evet, şu anda geldi ve hiç hata yok. Aynen gördüğünüz gibi. Ama şu değişme şeyini yavaşlatabilirim. Ve aynen E ile değişiyoruz. M ile de multi. Aa, ne oldu ya? Ha, anladım. Bu üstünden geçtiğinde o siyah rengi algılayamadı. Ondan oldu. O zaman ben oraya siyah renk yerine e, sahneyi koyayım. O zaman olabilir. Aynen. Evet, şimdi şuradan hemen sahneyi alacağız. Nerede? Sahne, sahne. Evet, sahne. Bu arada oyunu ben gerçekten seviyorum yani bu oyunu. Yani hem hepsini kendim yaptım. Hem de gerçekten güzel, orijinal bir oyun. Evet, şu anda oldu. Hemen yine alalım şuradan. Evet, bu arada bir şey eklenebilir mi? Şöyle bir bakmak istiyorum. Yok ya, iyi böyle zaten. Ama şu YouTube logosunu günceliyle değiştirelim.
Bunu ben yaptım bu arada. Yani bir yerden almadım bu sembolü. Kendim yaptığım bildiğim yani. Evet. Şimdi kaydedelim. Evet. Şimdi deneyelim. Evet. Şöyle boşluğa basılı tutuyorum direkt. Hı, geldi. E, ah. Girmişken şunu da düzelteydim. Neyse. Önemli değil. Şimdi. Evet. M'ye basıyorum ve... Evet, şimdi diyeceksiniz bunun anlamı ne şimdi? Şey yapacağım, böyle mesela düşmanlar gelecek ve ulti çağırdığımda e, onlar gidecek mesela. Bu arada bakın yani. Aa, ne oluyor? Ha, gözü. Şu gö <laughs> tamam. Evet, bakın bu böyle oluyor. Sonra ateş çıkıyor filan. Suda yere dokunuyor. Dalga çıkıyor buradan. Sonra şimşek. Şimşekte de yukarıdan geliyor ve aynı. Evet, yani böyle. Buraları dediğim gibi değiştireceğim. Hatta böyle direkt burayı e, o kaleye giden yolmuş gibi yapacağım. Böyle her şeyi düzelteceğim. Aa, bir dakika. Aa. Ha. Hmm. Şimdi bu zıplayamıyor buradan. Ee, bir dakika, sahne. Bunu azıcık büyütsek diyeceğim. Şimdi orada ani büyütme olduğu için zıpladı. Şöyle bakayım. Aa. Bak bunu hiç düşünemedim. Şöyle bir şey yapsak olur ama. Yok. <laughs> Ee, bir dakika. Y hızını on beş değiştir diyor. Burada on beş yapması lazım bunu. Ama şu anda bu true değil. Bir dakika, ne? Ha, o zaman şöyle diyelim. on on. on iyi bence. Evet, on iyi. Aynı şekilde şunu da. Ha, zaten o da oluyor. Tamam. Şöyle yapalım. Sonra buradan sıfır nokta sıfır beş dedik ve aynen şu an olması lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada e, bir şeyler daha ekledim. Bakın böyle birazcık daha e, şey yaptım. Evet, yani bayağı güzel oldu oyun. Siz e, bu arada en fazla görüntülenen projem bu sanırım. Şöyle mesela okunma diye bir bakalım. Ha yo, Brawl Stars Clicker uçmuş. Sonra Kuşbakışı Savaş oyunu, sonra bu. Aynen. Zaten üçüncü bu da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. E, bu arada bir haber vermek istiyorum. Sizin de belki fark etmişsinizdir. Tüm projelerimin, yani kapak kapağı olmayan projelerime kapak yaptım ve güncellemeye ihtiyaç duyanları da güncelleme ekledim. Örnek e, mesela e, bir dahaki videolarda göstereceğim güncellemeleri vesaire. Neyse. Bugünkü videomuz burada sona erdi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
And it gets me, it gets me every time.